Kaya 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 kaya.
Abi limandan geliyor, alın bakın.
Buyurun. Abi seçini alın, seçini alın. Taze, taze. Kalite, kalite, kalite. Palamut bir aileyi doyurur. Palamutçular, palamutçular. Şu anki fiyatta görünüşe göre bu, bu sene inşallah bol olur palamut da vatandaş zaten normal fiyatları. Palamut üç tane yüz var, dört beş tane yüz var, tane yetmiş lira var. üç tane iki yüz lira var. Şimdi normalde şimdi bir yavaş yavaş hava, hava sıcak olduğu için biraz daha soğuması lazım deyince hayvan yüze vursun. Dipte balık. Ha, yine de şey atamıyor fazla büyük ağ atamıyor altı. Yavaş yavaş inşallah bundan sonra fiyatlar normal. Ya inşallah ya tabii illaki bekliyoruz da inşallah bundan sonra da e, bol olur. Vatandaş yer. Şu anlık fiyat, normal fiyatları. Ama geçmiş sezona göre normaldi. Geçmiş sezon, geçen sene palamut yüz elli iki yüz milyon lira tanesi, bugün yetmiş beş milyon lira tanesi. İnşallah e, bu fiyatlarda kalır, vatandaş da yer. Bundan yukarı çıkmaz.
Fiyatlar da gayet e, uygun, e, çok uygun makbulle satıyoruz. E, sezon diyelim e, açılmadan önce, yani bir Eylül'den önce fiyatlar yüz elli T L'ydi. Şimdi sezon açıldıktan sonra bir Eylül'den e, bu zamana, yani üç gün oldu açılalı. Şimdi fiyatlar gayet uygun. Palamutların tanesi kırk lira, elli lira, yetmiş beş lira, yüz lira, bu şekilde değişiyor fiyatları. Yani çok uygun fiyatlar. Yani vatan Yani şu anda daha da düşmesi derken düşme fiyatı olmaz da palamut sadece büyüme, büyüme büyür. Yani gramajı artar sadece. Ama fiyatlar aynı olur. Gene uygundur.